Arkadaşlar bugün Bosu'da hem ön fasya, hem arka fasya, hem ön kaslar, hem arka kaslar, kostalar dahil, bacaklar dahil tüm vücut çalıştırmak için hafif aslında bir egzersiz öneriyorum. Bu Bosu yarım top. İlk önce bunu ters çeviriyoruz. Yarım top olduğu için bunun üzerinde dengemizi sağlamaya çalışacağız. Yanlarından tutuyoruz. Daha yaşlılarda şu şekilde de yapılabilir. Bir sağa kayıyoruz, bir sol kayıyoruz. Buradaki amaç ne? Nefes alıp verirken dengemizi bulmaya çalışmak. Şu an hem pelvis bölgesi hem kostaları hepsi çalışıyor. Ama daha gençlerde ve daha yapabilen insanlarda tamamen kalktık. Ellerimiz yanlarda. En başta orta hatta bütün kuvvetimizle ve ellerimizi dirsekten bükmeden dümdüz durarak dengemizi sağlamaya çalışıyoruz. Bu dengeyi sağlamaya çalışırken de bütün organlarımızı biraz daha yukarıda hissetmemiz, ayak tabanlarımız tam yere değecek şekilde bir sağa bir sola dengemizi bulmaya çalışıyoruz. Bunun bize ne faydası var? Biliyorsunuz omurga etrafında multifidus kasları var. Küçük küçük bağlar var. Omurgamız arkadan kostalarla birbirleriyle birleşiyor. Bunların hepsinin faydası var. Nefes al ver. Bunu 21 tekrar yapabiliriz. Şu an ben kısa tutuyorum. Çok basit <laughs> gibi görünse de şu an dengemi sağlamada tüm kaslarımı, tüm vücut kaslarımı, ön arka dahil, kollar dahil, omuzlar dahil, boyun dahil kullanıyorum. Şimdi dizlerimizin üstüne geliyoruz. Ve Bosu yine düz kısmı üste gelecek şekilde ellerimizi, parmaklarımızı açarak biraz daha orta hatta duruyoruz. Ve sanki şınav çeker gibi arka hatta skapulaları birleştirmeye çalışıyoruz. Ayaklarımızı rahat ettirebiliriz. Altta büyük böyle kalın bir mat olduğu zaman dizleriniz ağrımaz.
Şu anda bütün sırt eklemlerim, omurlarım, skapulalar, kostalar hepsi, kollarım dahil hepsi çalışıyor. Ve şu an dengemi de sağlamaya çalışıyorum. Hem göz koordinasyonu var, hem kulak, hem gövde, hem beyin birbirleriyle iletişim halinde dengeyi sağlamaya çalışıyoruz. Yine kısa tutuyorum. Bunları 21 tekrar yapabilirsiniz. Biraz kendinizi rahatlatabilirsiniz. Her zaman da boynu böyle öne şey yapmıyoruz. Hep bir şekilde boynunuzun içinde bir tane elma var gibi düşünebilirsiniz. Bir tane elma koydunuz. Böyle yapabilirsiniz. Şimdi tekrar bosuyu ters çeviriyoruz. Genelde bosu egzersizleri hep üstte yapılıyor ama bu çok faydalı ve daha basit bir egzersiz. Bunu yapmak çok çok faydalı. Birazcık esne, kollarını rahatlat. Sonra bosuyu kendini yerleştirmeye çalışıyorsun. Kokiks bölgenin, pelvisin kokiks bölgesine zarar vermeden, tam siyah kısma getirmeden aşağıdaki düz kısmı rahat rahat bir otur. Ayakların yere değsin. Ayaklarından kuvvet al ve kendini yavaşça bosu topuna bırak. Rahatla, sırtını rahatlat. Bırak, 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 bırak. Bir derin nefes al ver. Rahatlat kendini. Sonra her zaman burada elma var gibi düşünüyoruz. Bir tane elma, bir şey var. Hiç öne doğru şey yapmıyoruz. Yavaş yavaş düz hatta gidebildiğin yere kadar inip çıkmaya çalış. Yine kısa tutacağım. Bunu sen 10 tekrar, 20 yapabildiğin kadar. Ama kendini zorlamadan yapıyorsun. Şu an mesela hem sırtımı hem karın kaslarımı hem bacaklarımı tüm altta hissediyorum. Şimdi birazcık ayağını kaldır ve sırtın yere paralel. Nefes alıp vermeyi hep hatırla. Dirseğini gör, ayaklarını Bedenini yakınlaştırmaya çalışıyorsun. Bunu da yapabildiğin kadar yap. Şimdi biraz çapraz yapmaya çalış. Gidebildiğin yere kadar. Bakın dikkat edin. Boynumu hiç öne doğru yuvarlak yapmıyorum. Hep karşıya bakıyor gözlerim. Sanki boynumun ön kısmında bir tane elma var gibi. Bunu da yapabildiğin kadar yap ve sonra rahatlat kendini. İyice, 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 iyice. Rahatlat. Sonra sanki saat yönünde ya da saat yönü tersi yuvarlak çiziyorsun. Kendi ritminde dön. Bir de ters tarafa. Tekrar kendini rahatlat. Şimdi yavaşça yandan destek alarak hiçbir zaman boynunu öne doğru bükmeye çalışmadan kalkıyorsun. Şimdi Bosmanın tam ortasına kalçanı yandan yerleştir. Ortasına. Burada amacımız ne? Mümkün olduğunca bacakları yerden kaldırmak ve topun üstünde dengeli olmaya çalışmak. Ve ayaklarımızla makas yapmaya çalışıyoruz. Kendi ritminde ellerinle her yerden destek alabilirsin. Bir öne bir arkaya. Bu tip egzersizler tüm vücut ve dengeye yönelik egzersizler olduğu için düşme riskini de azaltan egzersizlerdir. Yani ayağınız takılıp düştüğünüz zaman da hem düşmenizi engeller çünkü dengenizi rahat sağlarsınız, hem de düştüğünüz zaman düzgün düşmenizi sağlayan egzersizler. Böyle böyle çapraz yapıyoruz. Şahane. Şimdi fark ettiyseniz hep ayağım hiç mata değmiyordu. Şimdi yukarı kaldırıp indirmeye çalışıyorum. Bakın yine boynumu rahat bırakıyorum. Bedenim aslında zorlamadan yapıyorum. Yukarı kaldır, indir. Bunların tekrarları 7 tekrar olur, 11 tekrar olur, 21 tekrar olur.
Şimdi iniyoruz. Şimdi alt bacağınızı, bosuya yakın olan bacağınızı biraz rahatlat. Hafif dizden bük. Kendini rahatlat. Her zaman destek alabilirsin bosudan. Bosudan destek almaya da bilirsin. Kafanı böyle de koyabilirsin. Şimdi bacağını kaldır, indir. Kaldır, indir. 3. Nefes alıp vermeyi hatırla. 4, 5, 6, 7. Şimdi yuvarlaklar çiziyorum. Şu an tüm vücudum çalışıyor. Bacağımın çalıştığını düşünüyoruz ama siz de bu hareketleri yaptığınızda tüm vücudunuzun bir bütün olarak çalıştığını fark edeceksiniz. Şu an aslında mesela hareket ettirdiğim bacağım tüm kasları aktif ve özellikle tensör fascia lata acayip aktif. Bir saat yönünün tarafında, bir saat yönünün tersinde şey yaptık. Sonra yavaşça indi. Biraz kendine gene rahatla. Bu sefer bosunun biraz daha arka kısmına git. Sanki önden yatıyormuşsun gibi. Karnın gene bosunun en üst noktasında. Şimdi bu sefer bacağını biraz çapraz, transvers alanda arkaya doğru ittir. Bırak, ittir, bırak. Şimdi kısa kısa yap. Ben yine bütün hareketleri kısa tutuyorum ama siz kendi ritminizde ve sayıları arttırarak ya da 3 bile olsa olur yapmanız hepsi size çok faydalı. Şimdi indiriyoruz bacaklarımızı. Şimdi size ters dönmemek için ben bosuya bu tarafa şey yapıyorum. Çünkü bu sefer diğer bacağımızı aynı hareketlerle çalıştırmamız gerekiyor. Ne yapmıştık ilk önce? Bosuya tam ortasına oturmuştuk. Amacımız ne? İki bacağımızı da kaldırabilmek. Ne yapacağız şimdi? Çapraz yapacağız. Yapabildiğimiz kadar. Hiçbir zaman boynumuzu öne eğmiyoruz. Boyun değerli, boyun hareket en fazla olan eklem. Boynumuzu hiç üzmemeye çalışıyoruz. Onu sıkmıyoruz. Hep boynumuzun ön kısmında bir elma var gibi. Ayak parmak uçlarını öne doğru esnetebilirsin. O zaman hareketi tüm hatta hissedersin. Şimdi makas yaptık. Şimdi ne yapıyorduk? İkinci harekette ayaklarımızı kaldırıp indiriyorduk.
Sayılarını kısa tutuyorum şu anda. Normalde ben her gün 21 defa bu hareketleri yapmaya çalışıyorum. Alttaki bacağımı, bosuya yakın olan bacağımı rahatlattım. Üst bacağıma geldik. Üst bacağımı yukarı kaldır, indir. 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 Şimdi daire çiz. Bir öne daire. 3. Nefes al ver. 4. Nefes al ver. 5. 6. 7. Şimdi arkaya doğru. Nefes al ver. 1. 2. Saat yönünde. 3. Bakın alt bacak çok rahat. Hiç onu sıkmıyorum. Boynum çok rahat. Hiç sıkmıyorum onu. Kollarımla destek alıyorum rahat yapmak için. Şimdi ne yapıyorduk? Biraz arkaya gidiyorduk. Amacımız neydi? Biraz mata paralel olmak. Ayağı düz tut. Şimdi bu sefer çapraz. Bu özellikle neye faydalı? Pelvis, sakroiliak, eklem, sakrum, <clears throat> kokiks, lumbar vertebralar, yani bel kısmına çok faydalı. Neyi güçlendiriyor? Pelvis bölgesindeki küçük kasları, eklemleri, bağları, tüm vücudu güçlendiriyor. Ne yapıyorduk sonra? Kısa kısa. Ayrıyeten kalça eklemine de femur pelvis bölgesine de inanılmaz faydalı. Şimdi kendini rahatlat. Öne doğru güzelce esne bakayım. Şahane. Esneye nefes al ver. İstediğin kadar burada dinlenebilirsin. Ben yine kısa tutacağım. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi ayak parmaklarım hepsi bosunun üstüne değecek şekilde kendimi, kafamı bıraktım. Ah, süper. Şimdi ellerimden hep destek alabilirim. Ayağımdan da güç alarak, ayak tabanımdan da güç alarak, kollarımdan da istersen güç al. Sırf ayaklarını kaldıramıyorsan. Ne yapıyoruz? Bedenimizi, kafamız rahat. Bakın gene hala kafamı şöyle falan yapmadım. Sıkmıyorum. Boynunu sıkma. Boyun hareketi en çok fazla olan harekettir. Onu yanlış bir şekilde hareket ettirmeye gerek yok. Şu an boyun rahat. Ortada bir elma var. Ben kaldırıp indiriyorum. Sonra amacım ne? Bu sefer tabanlarımı. Şu an yaptığım hareket tabanlarım bosunun üstünde, sadece tabanlarım, parmak uçları değil. Ve yine kaldırıp indiriyorum. Şu an Buradaki kaslar, hamstringler, gastrocnemius'ların hepsini çalıştırıyoruz ve bağ dokuyu çalıştırıyoruz. Tüm vücut çalışıyor. Bunu da yapabildiğin kadar yap. Şu an kalkaneus kemiğinde, ayak tabanındaki sadece o kemik üstündeyim. Ve bedenimi kaldırabildiğim kadar kaldırıyorum, indiriyorum. Bir rahatlat kendini. Muhtemelen buralar yandı. Biraz salla kendini, rahatlat. Sonra tekrar kalk. Bu sefer bacağını, tek bacağının üstünde dengede kalmaya çalış. 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bir de bacağını kaldır indir. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hep karşıya bakıyoruz, tavana bakıyoruz. Şimdi ne yapmıştık? Bu sefer diğer ayak. Şimdi ne yapacağız? Sabit kalıp ama yukarıda. Pelvis bölgesi yere diye değmiyor. Bacağını indir, kaldır. Bir rahatlat kendini yine. Oo, sırtını rahatlat. Bir salla kendini. Nefes al ver. Yavaşça kendinden destek al. Eğer öyle kalkamazsan yandan da kalkabilirsin ama yavaş yavaş. Dizlerinden destek al. Şuradan da tutabilirsin, kendini kaldır. Şimdi biraz esnet bakalım. Kal orada. Hemen kalkma. Esnet bedenini, esnet. Yapabildiğin kadar. Bazı insanlar sadece buraya kadar gelebilir. Bazısı buraya kadar, bazısı buraya kadar. İlla ayağıma değeceğim diye bir şey yok. Ayak tabanıma değeceğim diye. Yapabildiğin kadar. Çünkü biz arka fasiyal hattı şu anda çalıştırdık. Onu şu anda esneterek o yorgunluğunu atmaya çalışıyoruz bir bakıma. İçinden sayabilirsin 21'e kadar. Hemen kalkma diye diyorum bu sayma işlemlerini. Sonra bir de birazcık ayaklarını birleştirerek kendine gel. Bakın en başta insan böyle de şey yapabilir, kalabilir. Yavaş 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 git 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 ayak tabanlarına, ayak parmaklarına doğru. Tabii daha sürekli spor yapan insanlar ve esnetme hareketlerini yapan insanlar daha fazla şey yapabiliyor. Şu an tüm vücut çalıştık. Nefes al ver. Gene kendini rahatlat, rahatlat, rahatlat. İnebildiğin kadar in. Dizleri bükmemeye çalış mümkün olduğunca.
Bunu her gün yapın. Ne göbek kalır ne <laughs> hiçbir şey kalmaz. Su da için tabii ki.